Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Sistem dünyada ilk kez TOGG'da kullanılacak. CY Vision, sis, yağmur ve ışığın az olduğu ortamlarda dahi araç sürmeyi kolaylaştıran, sürücünün dikkatini dağıtmadan sürücünün ihtiyacı olan bilgileri sunan yazılım tabanlı holografik araç bilgi sistemini otomotiv sektörünün ihtiyaçları doğrultusunda geliştirmeye devam ediyor. İlk olarak Türkiye'nin otomobili girişim grubu TOGG tarafından kullanılması planlanan sistem, sürücünün ihtiyacı olan bilgiyi sürücünün baktığı yönde sunabiliyor. Sistemin başlıca özellikleri şu şekilde: sürücü tarafından kolay anlaşılır ve kolay erişilir görsel bilgiler, azaltılmış yol dışı kalma süresi, tehlikelerin, tabelaların ve yol işaretlerinin vurgulanarak gösterilmesi, yardımlı veya otonom sürüş esnasında daha hızlı tepki süresi, yardımlı veya otonom sistemde aracın ne yapacağını önceden göstererek güven veren sürüş deneyimi. Günümüzde trafik kazalarının büyük çoğunluğunun sürücü dikkatsizliklerinden kaynaklandığı düşünüldüğünde CY Vision tarafından geliştirilen ve ilk defa yerli otomobilde kullanılacak olan holografik sistemin önemi daha da ön plana çıkıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.